Bugünkü Blue Lock videoma hoş geldiniz. Yani bu beşinci denemem oldu. Sırf sizin hatırınızı kırmamak için. Yani sabrımda, zorda, şu an sınırdayım. Tekrar tekrar deniyorum.
ワールドチャンピオン。
Program atıp duruyor. Zaten adı girdiniz mi otomat alıyor. Onu söyleyeyim. Japonca karakterlere alışık değilseniz rica ediyorum oynamayın.
プロジェクトワールドチャンピオン。
Şu an ekrana bastık. Buradan sarıya bastık. Tike attık. Ben ne yapıyorsam videoda görüyorsunuz zaten. Parmakta bastığınız zaman efekt yapıyor. Oyunu indirme ekranı vardı. Orada da sarıya basarsınız artık bir zahmet. O kadarını da bilmiyorsanız hiç kaç oyun oynamaya İngilizce veya Türkçe dışı yeltenmeyin diyorum. Ben o kadarını gösteremiyorum. Her çektiğimde telefon yeniden başlıyor. Burada da turuncuya basıyoruz.
おめでとう。
Buradan soldaki kısaca simgesine bakıyoruz, basıyoruz. Buradan da basıyoruz. Şu maç oynasın. Adı yazıp bırakacağım, yoksa atıyor yani. Benim de sabrım taştı.
おい、潔、
kırk beş elli dakikadır bu oyun için uğraşıyorum. Sırf sizin hatırınıza yani.
さっさと俺にボールよこしやがれ。
Çok yazan oldu.
決められちゃうよ。一人で無理せずボール回そう。
Yani oyun da sabrımı zorluyor yani. Sürekli programımla çakışıyor. Kaydetme programımla.
シュートか。
Ben öyle yapıyorum. Oynadığım oyunlar kayıt programıyla çakıştığı anda ben o oyunu çekmiyorum.
何迷ってや
Oynadığım, sevdiğim bir oyunsa oynamaya devam ediyorum.
バロー。雑魚が俺の前に
Yani saat kaç olmuş? İki çeyrek geçiyor. biri on geçe falan başladım ya. Yazık günah bana da, hatta bir falan da ya.
ここは俺のシュートレンジだ。
İndiriyorsun. Yok video çekeceğim diye bekliyorsun.
ピッチの上じゃ俺がキングだ。
Ödül de vermiyor. Onu da peşinen söyleyeyim. Yani bir multi atıyorsun.
Bu oyunda dupe çıkaramazsanız bir halt yapamazsınız.
いい感じじゃないですか。
Oyunun transfer oranları da düşüktür. Ad ekranı geldi ünlü, kimsenin geçemediği. Ad ekranı geldi. Ad ekranı üsttedir. Bu mavi yer bak bura. Burada diyor bir ve sekiz harf arası adınızı girin. En az bir, en fazla sekiz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Daha da basit anlatamam. Sonra bu mavinin oradaki gri kutuya basıyoruz. Ad yazma yeri açılıyor. Adımızı yazdık. OK'ye bastık. Tamam'a. Burayı hiç ellemiyoruz. Beyaz kutuya bastık. Adımızı kabul etti. Buradan avatarınızı seçin. Avatar değişiyor. Onu da siz bulun. Daha ben bu oyunu silerim. Geride döneni. Tamam mı? Buradan da size antrenman ekranını açıyor. Gerisini siz yaparsınız. Yani bu kadarını beceremiyorsanız bence tavsiyedir. Hiç oynamaya değmeyin. Çünkü bu oyun full Japonca, shop'u mopu var. Bir kredi kartınız falan varsa çeker paranızı Peder Bey'le hesaplaşırsınız yani. Umarım istediğiniz olmuştur. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Video kaydım devam ediyor, size göstereyim. Burada kaç tane video çektim bak görüyor musun? Bak Blue Lock videoları bunlar. Koçlarım hepsi çöp oldu. Allah'a emanet olun. Umarım bir like'ı çok görmezsiniz. Bir de yorum yazarsınız bu kadar çileden sonra. Bir saat yirmi dakikadır bu oyun için uğraştım.